Kayıp Haritanın Peşinde. Uzak bir köyde, dağlarla çevrili yemyeşil bir vadide Elif adında yedi yaşında bir kız yaşarmış. Elif çok meraklıymış ve macera dolu kitaplara bayılırmış. En yakın arkadaşı sekiz yaşındaki Ömer'le birlikte her gün yeni yerler keşfetmek için oyunlar oynarlarmış. Bir sabah Elif'in dedesi ona eski bir sandık vermiş. Sandığın içinde solmuş bir harita varmış. Harita eski köyün içinden geçiyor. Ormanın derinliklerine kadar gidiyormuş. Haritanın köşesinde ise eski yazıyla şu yazıyormuş. Cesaret eden, dostluğun sırrına ulaşır. Elif heyecanla haritayı Ömer'e göstermiş. Ömer gülümsemiş. Hemen sırt çantalarını hazırlamışlar. Yanlarına su, meyve ve büyüteçlerini almışlar. Böylece macera başlamış. İlk durakları, köyün yanındaki eski değirmen olmuş. Haritada burada bir işaret varmış. Değirmenin içinde dönen çarkların sesi hala duyuluyormuş. Elif çarkların yanındaki taşların üstünde bir işaret bulmuş. Bu bir yaprak sembolüymüş. Ömer işareti büyüteçle incelemiş ve yaprağın altına kazınmış bir yön oku görmüş. Ok ormana doğru işaret ediyormuş. İki arkadaş ormana girmiş. Kuşlar ötüyor, ağaçlar dans ediyormuş. Yol kenarındaki taşlar farklı renklerde dizilmiş. Elif taşlardan birinin altında küçük bir kutu bulmuş. Kutunun içinde ip ve minik bir pusula varmış. Ömer gülümsemiş. Bu yol bizi bir yere götürüyor. Ormanın sonunda kocaman bir mağara çıkmış karşılarına. Mağaranın girişinde güneş ışığı bir işaret oluşturuyormuş. Bu sefer sembol bir kalpmiş. Elif şöyle demiş. Belki dostluk burada başlıyor. Mağaranın içine girince her taşta bir kelime yazdığını fark etmişler. Kelimeler bir araya geldiğinde şöyle diyormuş. Cesaret, sevgi ve dostluk bir araya gelirse gerçek hazine bulunur. Ömer düşünmüş. Belki hazine altın değil, başka bir şeydir. Elif başını sallamış. Mağaranın sonunda eski bir masa ve üzerinde başka bir harita varmış. Bu harita köyü, ormanı ve mağarayı gösteriyor. Ama ortasında büyük bir çiçek çizilmiş. Elif çiçeğin merkezine bastığında masa hafifçe titremiş ve içinden eski bir kutu çıkmış. Kutunun içinde küçük taşlar, tüyler, boncuklar ve birkaç çocuk çizimi varmış. Her biri köydeki çocuklara aitmiş. Kutunun yanında küçük bir not varmış. Gerçek hazine birlikte geçirilen zaman ve paylaşılan neşedir. Elif gülümsemiş. Ömer başını sallamış. İkisi de ne anlama geldiğini anlamış. Maceranın sonunda kazandıkları şey, birlikte yaşadıkları anılarmış. Köye dönerken el ele tutuşmuşlar. Artık her yeni keşif, onların dostluk haritasında yeni bir yıldız oluyormuş.